Merhaba arkadaşlar, ben Burak Onser'le bir Free GG adlı siteden gördüğünüz gibi 20 klike Minecraft premium veriyor. Bu sitede nasıl hile yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ben şu an gördüğünüz gibi açık yeşil bende, tıklarsam premium alabilirim. Şimdi göstereyim size nasıl hile yapıldığını. Bu hileyi yapmak için ilkten bize hide my IP lazım. IP 6 lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu hile bazen olmayabiliyor. Bazen yaptıktan sonra bilgisayarınızı kapatıp bir daha açabiliyorsunuz. Ben az önce hile yaptım, belki bende olmazsa sizde olur yani. Kafanıza takmayın. Ben 24 arkadaşım bir aydan beri uğraşıyor. 5 klik varmış. Ben öğrendim hile yapmayı. 24 klike ulaştım. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bunu kopyalıyoruz. Kendi bu şeyiniz, linkiniz işte. Onu kopyalıyoruz. Bundan şöyle çıkıyoruz. Hide my IP ye tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Başka birisinin IP'siyle değiştirdi bizim IP'mizi. Böyle birisi. Şimdi buraya Internet Explorer lazım bize. Tabi bilgisayarınızda vardır artık internetim. Ya da Mozilla mıydı neydi, ondan da olabilir belki. Denedim, oldu galiba, bilmiyorum. Şöyle çıkalım, ben hile yaptığım için orada gördüğünüz FreeGG'nin şeyini. Oraya yapıştıracağız. Google'a girelim. Ben de bu virüslü ve bir şey virüs kapmış. Temizleyemiyorum. 2 saat uğraşıyorum. Hadi lan. 2 saat virüslü amına koyayım ya. Hadi lan. Şimdi burayı siliyoruz. Kendi IP'nizi yapıştırın orada, ben kopyalayın dedim ya size. Onu buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1 diye sayacak. Adfree sitesinden reklamımı geç diyeceğiz ve birisinin şeyini yönlendirdi bizi. Evet arkadaşlar, olmayacak bende. Şu yazı çıkarsa olmaz. Ama siz de ilk yaparsınız olur arkadaşlar. Kliki varmış adamın da. Ben nasıl yapabiliyorum lan? Neyse. İşte arkadaşlar olabiliyor. Ben de olmadı. Yani ben çok yaptım. Gelmeden önce bilgisayarı kapatıp açsaydım, öyle yapsaydım daha iyi biz.
Neden çıksın ya? Ama iyice sapıttım amına koyayım ya ben. Dur. Aç şunu. Aç. Hide my IP. Mozilla. İnşallah onda olur. Şimdi değil kardeş. İnşallah bir de 16'lı açar. Enter'layalım. Ah. Ayrıca neyse. Gördüğünüz gibi oldu. Olacak galiba, muhtemelen olabilir. Benim 23 müydü? 24 müydü? 22 miydi? 21 miydi? Bilmiyorum. Siz videoda bakarsınız, artarsa gözükür. Evet, şimdi buradan çıkalım. Stop hiding IP diyelim. Google Chrome'a girelim. Oh. Girelim. Girelim. Oo, Free. Evet. Evet, 24'tü benim değil mi? 24'tü. Benim 24 tane şeyim var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz 25 oldu. Arkadaşlar böyle şeyinizi arttırıp buradan Minecraft Premium'u alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde olursanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.